Balıkesir Haber T V ekranlarından merhabalar. Ben Gamze Çağlayan. Sağlığımız ve Biz programıyla bu hafta da siz değerli izleyicilerimizle birlikteyiz. Bugünkü konuğum radyasyon onkolojisi uzmanı Mustafa Akın. Mustafa Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, şimdi e, öncelikle sizi tanımak isteriz. Mustafa Akın nedir? Çalışmaları nasıl devam etmektedir? Kısa bir bilgi alabilirsek ardından sorularımızla programımızın akışına devam edebiliriz.
Tabii. Tamam.
Buyurun hocam.
Ee, ben Doktor Mustafa Akın, Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi Radyasyon Onkolojisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Ee, aslen Balıkesirliyim. Ee, iki bin bir yılında lise öğrenimimi tamamladıktan sonra Ankara'ya üniversite için gittim. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden e, mezun olduktan sonra ihtisas için İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne gittim.
Hı hı.
E, iki bin on üç Şubat'ında uzman olduktan sonra bir yıl süreyle Ankara GATA'da askerlik eğitimimi tamamladık, yap, yapıp e, Balıkesir Devlet Hastanesi'ne tayin oldum.
Hı hı.
iki bin on dört Eylül'den beri e, Balıkesir kendi memleketime hizmet etmekteyim. E, iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında Balıkesir Devlet Hastanesi'nde e, onkoloji alanında e, çalışıyorduk. iki bin on sekiz yılında şehir hastanesinin açılmasıyla oraya e, transfer olup orada tedavi ve tetkiklerimize hastalarımız için çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel hocam. Ee, epey e, donanımlı bir şekilde başlanılmış, yürünmüş. Bugün de şey Atatürk Şehir Hastanesi'nde hizmet veriyorsunuz hastalarınıza.
Teşekkür ederim. Atatürk Şehir Hastanesi'nde çalışıyoruz artık.
Ee, şimdi öncelikle çok genç bir hekimsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, ama anlattığınız şeyler, yani kendinizi tanıttığınız kadarıyla da epey bir yol kat etmişsiniz. Bu çok güzel, çok mutluluk verici bir şey.
Teşekkür ederim.
Ee, ben hastalarınız adına da şimdiden çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, öncelikle kanser nedir? Buradan başlayarak gidelim hocam. Buyurun.
Kanser Latince'de yengeç demek. Yengeç nasıl yan yan yürürse e, kanser hücreleri de e, kanser bir hücrede oluştuktan sonra yanındaki hücreye, ondan sonra diğer hücreye yan yan yayıldığı için e, kanser adı verilmiş e, bu hastalığa.
Hı hı.
E, bu hastalık e, maalesef şu an Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünyada en sık ölüm nedenleri arasında ikinci sırada yer alan bir hastalık. Bu ciddiyette bir hastalık. Balıkesir'imizde nüfus olarak ülkemizin en yaşlı illerinden birisi olduğu için üçüncü en yaşlı il Balıkesir'de. E, Balıkesir'de görülen hastalıklar arasında, ciddi hastalıklar arasında e, ikinci sırada yer alıyor diyebiliriz kalp hastalıklarından sonra. E, en sık görülen kanser türlerinden bahsetmek gerekirse e, erkeklerde öncelikle akciğer, prostat kanseri, mide kanseri, e, beyin tümörleri, tiroid kanserleri e, ilk beşe alabiliriz.
Evet hocam.
Bayanlarda ise meme kanseri, akciğer kanseri, tiroid kanseri, e, rahim ve rahim ağzı kanseri, kadın hastalıklarına bağlı kanserler e, ilk sıralarda yer almakta.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor.
Bu şekilde devam ediyor.
Peki hocam, tanı koyma ve erken tanımın önemini kanserde bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi e, kanserde tarama çok önemli. Niye önemli? E, hastaları hasta olmadan tespit edebilirsek veya çok erken dönemde tespit edebilirsek e, yapabileceğimiz çok fazla şey var. Nedir? E, bir atıyorum meme kanseri hastası e, daha e, hücreler kansere dönüşmeden önce e, bozulmaya başladığı anda tespit edersek biz ona göre basit e, cerrahilerle veya takiplerle bu hastalığı daha oluşmadan ortadan kaldırabiliyoruz.
Evet hocam.
Eğer oluştuysa da erken dönemde tespitle bunu hastalıktan kür, yani tamamen hastalıksız bir hale getirmemiz mümkün oluyor. Bu yüzden tarama çok önemli. Tarama için e, KETEM, kanser tarama merkezleri tüm Türkiye'de olduğu gibi e, Balıkesir'imizde de çok aktif bir şekilde çalışmakta. Özellikle şehir hastanesi, devlet hastanesi, Bandırma, Edremit gibi büyük hastanelerimizde bu hizmet e, aktif bir şekilde verilmekte. E, Bu çalışmalar sayesinde e, neleri, hangi hastalıkları tarıyoruz diye bakarsak e, özellikle bayanlarda meme kanseri ve rahim ağzı kanseri tanısı e, sıklıkla konulabiliyor erken dönemde veya e, öncül hücreler oluştuğu anda bir tespit edilebiliyor. Erkeklerde ise e, daha çok kolon ve prostat kanserine yönelik işte bazı e, büyük tuvalet gayta testleri, e, kan testleriyle e, bunları erken tespitimiz mümkün oluyor.
Çok güzel. Peki hocam, tanı koydunuz, tespit ettiniz. Kişiye söylenebilecek her şeyi söylediniz. Buradan sonra nasıl devam ediyor? Tedavi yöntemi nasıl ilerliyor?
Şimdi tanı konduktan sonra, hasta kanser tanısı aldıktan sonra e, öncelikle biyopsi ile tanı konuyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Biyopsi nedir?
Evet.
Parça alıp hücrenin e, bozulma derecesini tespit ediyoruz. Hasta kanser tanısı alınca e, üç çeşit ana temel e, onkoloji şeyinden bahsedebiliriz. Bir, cerrahi onkoloji. Onkolojinin cerrahi kısmı. Bu genel cerrah arkadaşlar kolon, e, mide kanserinde daha önde.
Hı hı.
Göğüs cerrahi arkadaşlar akciğer kanseri için özellikle daha ön planda veya akciğer zarı kanserinde. Kulak burun boğaz doktorlarımız işte e, nazofarenks, larynx dediğimiz gırtlak kanserinde daha ön planda. Öncelikle cerrahi, cerrah arkadaşlar bunu değerlendiriyorlar. E, hasta cerrahi mi yapılacak? E, cerrahi yapılamayacak düzeyde ise belki kemoterapi, belki radyoterapi ile bunu küçültüp o şekilde cerrahiye teslim edebiliyoruz. Bazen hiç cerrahiye gereksinim olmadan sadece radyoterapi ve kemoterapi ile tedavi ettiğimiz kanser türlerimiz de mevcut.
Evet, çok güzel hocam. Peki Balıkesir'de kanser tanı ve tedavisi ne durumda? İlimizde ne durumdayız?
Şimdi Balıkesir özelinde kanser tedavi tanı merkezimiz az önce saymıştım, dört beş adet olmasına rağmen tedavi merkezi sadece Atatürk Şehir Hastanesi'nde uygulanmakta. Üniversitemizde maalesef bir onkoloji birimimiz yok. Ee, Ne durumdayız dersek, e, iki tıbbi onkoloji uzmanımız, altı radyasyon onkolojisi uzmanımız, e, diğer cerrah arkadaşlarımız sayısı çok fazla, e, nükleer tıp uzmanlarımız, radyas, radyoloji uzmanlarımızla e, gayet sağlam bir ekibiz aslında. E, zaten belli aralıklarla hep beraber toplanıp onkoloji konseyimiz de mevcut. Bu da hastalarımızı daha doğru, daha e, ideal şekilde tedavi etmemize e, olanak sağlıyor.
Yani tedavi yöntemine konsey olarak karar veriyorsunuz.
Tabii ki de. Şöyle hasta tanı alıyor, geliyor. E, standart bir atıyorum e, akciğer kanseri ise e, önce cerrahi oluyor. Erken dönemde yakaladıysak. E, sonrasında çıkan patoloji sonucuna göre hasta kemoterapi alabiliyor, radyoterapi alabiliyor. Bazen ikisini beraber alıyor. Bazen sadece cerrahi yeterli oluyor. Takibini yapıyoruz. Ama bunların e, algoritması yani sıralamasını biz e, konseyimizde e, konuşup karar veriyoruz ve bu şekilde e, hastanın yol haritasını çiziyoruz beraberce. E, hepsi, bütün hastaları onkoloji konseyimizde tabii ki de konuşmuyoruz. E, standart olan uygulamaları işte kendi ekibimiz, e, tıbbi onkologlarla veya işte sadece cerrah arkadaşlarla konuşup karar verebiliyoruz ama e, bazı hastalıklar standardın dışında oluyor ki bu yüzde yirmilik grup özellikle e, ortak karar verilmesi gereken bir grup. İşte önce kemoterapi alıyor, tümörü küçültüyor, sonra cerrah ameliyat ediyor veya e, cerrahi aşama geçmiş oluyor, kemoterapi, radyoterapi kararı veriyoruz gibi bu kararları ortak oturup radyolog arkadaşlar, nükleer tıp uzmanlarımız, e, cerrahlarımız, tıbbi onkolog arkadaşlarımız ve biz radyasyon onkologları olarak hep beraber karar veriyoruz ve tedavilerini uygulamaya çalışıyoruz hastalara.
Evet hocam, gayet güzel. Herkes alanında değerlendiriyor.
Tabii ki.
Fikirlerinizi paylaşıp tedavi, tedaviye geçiyorsunuz.
Aynen. Yani Balıkesir bu açıdan çok şanslı çünkü e, genelde genç bir ekibimiz var, e, dinamik bir ekibimiz var.
Çok güzel.
E, hastalarla iletişimi iyi olan bir ekibimiz var. Bu da hem yaptığımız işin kalitesini hem hasta memnuniyetini hem e, şehrimizin hastalarını, kendi insanımızın e, başka yerlere tedavi için gitmesine engel olmak adına güzel bir şey.
Peki hocam, Balıkesir'de yani kanser hastalığı çok yaygın mı? Size başvuran hastalar çok fazla mı? İlimizin durumu.
Çok fazla. Şöyle e, radyasyon onkolojisi uzmanı olarak biz günde yüz elli tane hastayı tedavi ediyoruz. yüz elli hasta ışın alıyor. Yılda ortalama e, bin altı yüz bin yedi yüz hasta yeni hastamız var. Buna tıbbi onkoloji olarak bakılırsa, yani kemoterapi olarak bakılırsa e, günlük yüz civarı kemoterapi hastamız var. Bu da çok ciddi bir sayı. E, cerrahi olanların bir kısmı e, burada tedavi almayı tercih etmiyor. Şehir dışına gidiyor. İzmir, İstanbul, Bursa. Bunlar çok eskiye göre düşük oranlarda olsa bile yani e, tahminen iki yüz iki yüz elli civarında günlük e, onkoloji yeni hasta tespiti var Balıkesir'imizde.
Yani kanser yaygın bir hastalık olduğuna göre haliyle de tabii ki başvurular çok oluyordur.
Çok yani maalesef, evet. Başvurular çok, evet.
Azalmasını diliyoruz inşallah.
İnşallah.
Şimdi e, radyasyon onkolojisi alanında Sizin çalışmalarınız nasıl ilerliyor? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, biz kendi kliniğimizde altı uzman doktoruz.
Hı hı.
E, iki tane, üç tane medikal fizik uzmanımız var. E, dokuz tane radyoterapi teknikerimiz, beş tane sekreterimiz, e, ayrıca diğer destek personellerimiz mevcut. E, bir toplam yirmi beş yirmi altı kişilik bir ekibiz. Bu ekibin dişli, saatin dişleri gibi düşünebiliriz. Yani biz kamera önündeki e, hastalarıyla birebir karşılaşan biziz ama e, asıl arkada mutfakta çalışan ekibimizin de kaliteli olması çok önemli. Niye önemli? Çünkü hasta geliyor bana, ben hastaya konuşuyorum, prostat kanseri tanısı almış, tedavisini anlatıyorum. Hastayla biz bir beraber yola çıkıyoruz. Bu yolda e, benim kaliteli tedavi yapabilmem cihazlarımın kalitesiyle alakalı. Cihazlarımın kalitesi hem o teknikerin yaptığı işe sahip çıkıp doğru bir iş, e, hastayı doğru şekilde pozisyonlandırmasıyla alakalı.
Evet.
Medikal fizik uzmanımızın doğru plan yapıp cihazların kalitesini günlük işte e, aylık bazı taramaları var. E, onları yapıp e, cihazları aktif şekilde, kaliteli bir şekilde tedavi edilebildiğini göstermemiz gerekiyor. E, yine yani belki küçük, yaptıkları iş küçük olsa bile e, sekreterlerimizin bu radyoterapi yüz elli hastayı gün içinde e, planlamak çok kolay olmuyor açıkçası. Her hastanın beş dakika, on dakika bazen kaymalar oluyor. Yani hem hastalarımızı üzmeden, çünkü onkoloji hastası gerçekten değerli hastalar, hem de e, günlük rutini e, döndürebilecek şekilde, yani o hastaları o saat dilimi içerisinde tedaviyi en iyi şartlarda almak için bütün e, personelimiz canla başla gayret ediyor gerçekten.
Evet. Çok güzel hocam. Yani geniş bir ekip, büyük bir ekiple e, bu hastaları tedavisini yapıp e, o sistemi oturtmuşsunuz, götürüyorsunuz.
Çok, evet. Bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Çok önemli bu.
Şöyle, iki bin dokuz yılında kurulmuş Balıkesir Radyoterapi e, hizmeti.
Evet.
E, o yıllarda e, devam eden iki arkadaşımız var hala. E, altı uzmanın ikisi o yıllardan beri devam ediyor.
Hı hı.
E, onun dışında diğer dört arkadaş da işte iki kişi biz iki bin on dört yılında geldik. Diğerleri de iki bin on sekizden beri Balıkesir'deler ve e, herkes bizim kadromuz kemikleşmiş durumda. Yani oturmuş durumda. Kimsenin gitmeye bir yere niyeti yok. Herkes burada. E, burada hizmet etmeyi insanlarımıza seviyor. E, genel olarak da memnunuz. Yani e, kendi ekibimiz gerçekten çok iyi. Bu ekip içerisinde e, birbirimizi her türlü destekliyoruz. Bu e, destek e, hastanın tedavisinin doğru olması için de önemli. Çünkü takdir edersiniz ki herkes her konuda çok iyi olmayabilir.
Çok doğru.
Ama e, bu bir ekip olarak e, A arkadaşım gelip bana bir şey danıştığı zaman ben bütün kendi bilgi birikimimi ona sunuyorum. Benim takıldığım, danışmam gereken bir şey olduğunda da o bana aynı şekilde destek oluyor ve bu şekilde gerçekten Birçok üniversite hastanesinden daha kaliteli bir şekilde radyasyon onkolojisi hizmeti verdiğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi ekip genç olduğu için de genel olarak çok dinamik bir ekibiz. Eğitimler vesaire her türlü kendimizi, donanımımızı arttırmak için de gereken neyse yapmaya çalışıyoruz.
Evet hocam, çok güzel. Çok güzel şeyler anlattınız. İletişim ne kadar önemli. Yani uyum hastaların tedavisinde, sizlerin sağlıklı bir çalışma ortamı oluşturmasında çok kıymetli.
Kesinlikle.
Hastalara yansıyacak buradan.
Tabii ki de. Bir de şu var. Ee, şöyle bizim ekibimizde o altı kişinin içinde üç kişinin birinci birisi baba babası akciğer kanserinden vefat etmiş bir arkadaşımız. Birisinin eşi meme kanseri geçirdi iki bin on altı yılında. Hala takipte şükür hiçbir sıkıntısı yok. Ben kendi çocuğumda yaşadım bu süreci. Ee, yani hepimiz bir yerden bu kanserle e, kendi birinci derece akrabalarımızla da yaşadığımız için hastalarımızı bu şey, yani bu belki de bize verilmiş bir şey, daha iyi anlıyoruz.
Evet hocam.
Ve e, onlara dediğim gibi faydalı olabilmek için gereken her neyse e, uygulamaya çalışıyoruz ve eksiksiz bir tedavi almaları için tedavinin sonuna kadar, hatta hayatlarının sonuna kadar. Çünkü biz kanser hastası tanı konduktan sonra ömür boyu biz onun takibine e, devam ediyoruz. E, hiçbir zaman işim bitti git gelme demiyoruz artık.
Denmiyor. Takibi, sürekli takibi olan bir alan.
Evet.
Ee, yani dediğiniz çok doğru. İlla birilerinin akrabasında, ailesinde hani hiç istemeyiz ama kesinlikle hani bir yerden var ve yakalıyor.
Kesin. Yani bu artık rutin bir hastalık. Yani bir insanın kalp tansiyon ilacı kullanması ne kadar normalse bir ailede kanser olması da o kadar normal. Ama halkımızın bilinçlenmesi için özellikle kanser eşit değildir ölüm. Yani kanser hastası ölecek diye bir şey yok.
Evet.
Bugün kanser hastalığına yakalanmış insanlarımızın yüzde ellisi e, kansersiz yaşama devam ediyor. Yani bu iyi bir oran. Kalan yüzde ellisini niye peki e, tamamen normale döndüremiyoruz diye bakacak olursak genelde ileri tanılar. İleri aşamada tanı konuluyor.
Geç, geç kalınmış.
Özellikle pandemi döneminde insanlarımız dışarı çıkmadığı için, kendilerini de biraz ihmal ettikleri için, hastaneye gelmekten de korkup çekindikleri için daha ileri dönemde şu an yeni tanı konulan hastalar geliyor maalesef. Yani hastalarımızın sıkıntıları oldukları zaman son ana kadar sıkıntıyı çekip sonra başvurmasınlar. Erken dönemde gelirlerse onlar için de bizler için de çok daha faydalı ve bu hastalığı ortadan beraberce kaldırabiliriz.
Evet hocam.
Yani korkacak bir şey yok. Geç kalmaktan korkmak lazım.
Çok haklısınız hocam. Şimdi yeni cihazlar geldiğini duyuyoruz. Başhekimimizle de program yaptığımızda bahsetmiştim. Sizin alanınıza, bölümünüze de gelmiş bu yeni cihazlar, yeni teknolojiler. Bunlar tedavilerinizi nasıl fark fark ettirdi, faydalar sağladı, size nasıl kolaylıklar sağladı ve hastalara nasıl yansıdı? Sizden bunların açıklamalarını duymak isteriz.
Şöyle, e, şimdi biz iki bin on sekiz yılından beri Özel hastanelerin birçoğundan daha kaliteli bir hizmet veriyorduk zaten. Şimdi e, bu iki bin yirmi iki başıyla beraber artık Türkiye'de yani en iyi ilk on merkezden birisiyiz diyebiliriz cihaz donanımı olarak. Bu donanım tek başına bir şey ifade etmiyor. Bu donanımı kullanabilecek ekip lazım. Az önce saydığım işte tıp, medikal fizik uzmanlarımız ve biz e, bu donanıma sahibiz ve eksiklerimiz varsa bunları eğitimlerle tamamlıyoruz. E, ve en iyi şekilde bu cihazları kullanıyoruz. Nedir? Mesela biz şu an akciğer kanseri hastası geldiğinde e, oradaki kanserli hücreyi, kanserli bölgeyi tedavi anında takip edebiliyoruz. Nedir? Meme hastası geldiği zaman bir bayan e, meme cildini takip edip ışınladığımız yerin tamamen yüzde yüz doğru olup olmadığını görebiliyoruz. Yine nedir? E, akciğer kanseri hastamız karaciğere yayılmış olsun. Biz karaciğerdeki o, o noktasal hücreleri veya oluşumları e, görerek, yani o an tedavi esnasında takip ederek tedavi edebiliyoruz. E, solunumunu hastanın takip edip, yani nasıl diyeyim, bir heykeltıraşın heykeli nasıl ince işçilikle gözünü, burnunu, e, kulağını çizerse biz de o incelikte artık tedavilerimizi yapıyoruz. Eskiden bundan bizim hocalarımız zamanında ben görmedim ama e, poliklinikte atıyorum e, bir meme hastası direkt üzerinde çizgilerini çizip radyoterapiye yolluyormuş. Ama şimdi ilk e, aşamada film çekip e, film üzerinden yapılıyordu. Yani e, nasıl anlatayım? Bir santim etrafında geniş alan bırakarak mecburen ışınlamak gerekiyordu. Çünkü hareketle oynuyordu. Biz bu hata payını şimdi e, milimler düzeyinde bir iki milime kadar düşürmüş durumdayız. Bu nedir? Boşu boşuna e, fazla bir ışınlama yapmayıp e, sağlıklı dokuya hasar vermiyoruz.
Çok güzel.
Bu da e, hem yaptığımız işin kalitesini arttırıyor, daha yüksek dozlar verebiliyoruz, tümör hücresini daha rahat kontrol edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, hem de bunu sağlayınca da hastalarımıza daha az yan etki oluyor. Zaten bize tıp fakültelerinde verilen ilk şey hastaya zarar verme. Biz de bu yaptığımız tedavinin yan etkilerini minimuma indirmek için yeni teknolojilerle beraber dediğim gibi dünya standartlarında hizmet verdiğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Nitekim bu yeni teknoloji sayesinde Kütahya'dan, Manisa'dan, Kemalpaşa'dan, çevre illerden de hastalar gelmeye başladı gerçekten, Çanakkale'den.
Çok güzel.
Çok ciddi bir hasta potansiyelimiz var. Bu hastalara da altı kişi sağlam bir ekip olduğumuz için rahatlıkla yetişiyoruz. Yani ortalama gelen bir hastanın iki gün, üç gün içinde maksimum tedavisini de planlayıp başlayabiliyoruz.
Çok güzel hocam.
Şimdi e, siz zaten hafif hafif oralara değindiniz ama hasta mem- memnuniyetlerini, size başvuran hastaların taleplerini yeterli şekilde karşıladığınızdan bahsettiniz ama daha detaylı e, bize biraz e, anlatırsanız sevinirim.
Yani şöyle, ben günde ortalama kırk elli civarı poliklinik hastası bakıyorum.
Evet.
Bu onkoloji için çok görünebilir ama hastaların birçoğu yirmi tanesi, yani yirmi yirmi beş tanesi eski hastalarım oldu ve ben her şeyini bildiğim için, dosyasında da mevcut olduğu için kısaca kontrol hastaları dersek bunları rahatlıkla zaten bunlarla akraba oluyoruz biz.
Hı hı.
Nasıl e, anne babası hasta olanlar sürekli bizimle beraber büyüyor. Yani ilk e, mesela benim üniversiteye gitmeden on sekiz yaşında bir devlet hastanesindeyken bir hastam vardı. Şimdi kız e, yirmi beş yaşlarına geldi. Hala kontrole geliyor. Yılda bir üniversiteyi bitirdi. İşte bir yerde e, hastane müdürü oldu. Yani e, bunları beraberce yaşıyoruz ve dediğim gibi onların ailesinin birer parçası oluyoruz aslında.
Hı hı.
Çok e, doktor hekim ilişkisi bizde onkolojide çok daha farklı. Biz direkt ailenin bir parçası oluyoruz gerçekten.
Farklı, doğru.
O yüzden e, genel olarak çok yüksek oranda e, hastalarımız hepimizden memnunlar açıkçası. Hiçbir hastayı geri çevirmiyoruz, hiçbir hastayı terslemiyoruz. E, elimizden geldiğince her şeyi ortaya koyuyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Ama sınırlarımızı da biliyoruz. Yani sonuçta her şey bizim elimizde değil. Herkesi yaşatmak bizim elimizde olan bir şey değil. Doğum nasıl e, doğal bir süreçse ölüm de doğal bir süreç.
Evet hocam.
Biz bu süreçte hasta ve hasta yakınlarına elimizden geldiğince destek olup onlarla beraber bu süreci tamamlıyoruz. Yani bu süreçte bize güvenebilir hastalarımız. Zaten güveniyorlar. E, genel itibariyle de dediğim gibi çok, yani yüzde birlik bir kesim belki e, yeterince memnun olmuyordur ama yüzde doksan dokuzluk bir kesim gerçekten e, bu onkoloji hizmetinde Balıkesir'den çok memnun olduğunu düşünüyorum. Yani bu e, cihazlarımızın kalitesi vesaire dediğim gibi dünya standartlarında bunu ulaşmak için işte gerek başhekimimiz gerek sağlık müdürümüz e, sağ olsunlar ciddi destek verdiler bize. E, biz de yani onları da utandırmamak için e, ve kendi insanımıza bu hizmeti hak ettiğini düşündüğümüz için çok rahat özel hastane kalitesinde hizmet verdiğimizi söyleyebilirim açıkçası.
Hocam çok güzel. Yani e, gurur duydum. E, anlattıklarınız, işte hastalarla bağ kurmanız, iletişim çok önemli. Çünkü kanser hastaları çok hassas oluyorlar bu süreçte.
Kesinlikle. Evet.
Aileleri de aynı şekilde. Çünkü hep bir kanser eşittir ölüm korkusu olduğu için insanlar ya, ya öleceğim inancı oluşuyor ya da yakınları işte yakınımızı kaybedeceğiz diye düşünüyor.
Evet. Evet.
Çok hassas bir süreç ama burada siz hani o bağı kurup e, iyi bir iletişim yakaladığınızda hastaya da e, psikolojik olarak da hani e, doğru yaklaşımı sergilediğinizde inanıyorum ki öyle zaten ilerliyor.
Kesinlikle.
Hastanın da inancı gelişiyor burada.
Kesinlikle. Yani şöyle her gün En az beş on hastam bana hocam sizin güler yüzünüzü gördük, bu bize iyi etti zaten diyen hastalarımız var. Yani bu benim için değil, diğer arkadaşlar da aynı şekilde.
Evet.
E, hepimiz olabildiğince, hepimizin ailesi var, sorunları var, sıkıntıları var ama bunları hastalara yansıtmayıp, çünkü o insan bize muhtaç gerçekten. Biz bunun bilinciyle hareket edip hastalara en iyi yaklaşımı göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Onlar da zaten bu elektriği alıyorlar.
Alıyorlar hocam.
Yani e, niye suratınız asık hocam diyen olmadı yani bana bugüne kadar meslek hayatımda hiç.
Hmm, çok güzel hocam.
Bu güzel bir şey.
Güzel bir şey. Aynen. Ben e, anlattığınız açıklamaların e, çok yerinde ve doğru açıklamalar, doğru sorularla e, programımızı tamamladığımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel oldu. Eksik kalmışsa da artık yine başka bir program yapar, değerlendiririz.
İnşallah görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
E, belki hastalarınızdan da böyle hani konuk alarak hani iyileşmiş sürecini takip ettiğiniz, hani süreçte iyileşmiş, hani o moral motivasyona sahip böyle güçlü böyle bir çıkmış o süreçten e, hastalarınızla denk gelirse böyle bir röportaj yapalım isterim.
Tabii ki de. Olur olur. Olur olur, güzel olur.
Çok da güzel olur.
Yani bizim kanser vakfımız var Balıkesir'de yine. Bu hastalara e, sosyal etkinlikler yaptırdığımız.
Hı hı. Evet.
E, kanser hastaları için sadece hastanenin bize, bize sağlamış olduğu bir psikologumuz var. Yani bunlar e, dışarıdan bakınca çok basit şeyler gibi görünüyor ama birçok merkezde olmayan ve sadece bu işle özelleştiği için e, yine bir hemşiremiz var poliklinikte beraber çalıştığımız, bu hizmeti veren, hastaların tedavisini takip eden.
Çok güzel.
elli yataklı servisimiz var. Orada hemşire hanımlar yine aynı hizmeti yatan hastalarımıza veriyor. Yani cidden çok büyük bir ekibiz ve çok kaliteli bir ekip olduğumuzu gönül rahatlığıyla herkese söyleyebilirim yani.
Evet, duygusal açıdan ve psikolojik açıdan evet zor bir süreç, desteklenmesi gerekiyor. Siz evet tedavinizi yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani zaten ne yapmanız gerekiyorsa uyguluyorsunuz elinizden geleni.
Tabii ki de.
Ama psikolojik açıdan da o iyi hissederek bu tedaviyi tamamlamaları onların sağlığı için, hastalar için çok önemli ve mühim.
Kesinlikle.
Değerli.
Sonrasında devamında da kanser hastası normal yaşayan insanların bir, bir yani devamı olacak. Şöyle ki hasta iyileşip işine geri dönebilmeli.
Evet.
Yani o engel oranıyla dolaşmaması lazım.
Hı hı.
Onu mümkünse e, olabildiğince topluma katmamız lazım geri ki dediğim gibi yüz hastadan ellisini bunu başardığımızı düşünüyorum.
Çok güzel. İyi bir oran.
E, kalanları da e, hepsi bir iki sene içinde çok kısa sürede kaybettiğimizi değil, yaşadığı süreyi kaliteli yaşatmak amaç.
Evet.
Yani doksan yaşında bir amca geldi bugün mesela, karaciğer kanseri. Yani hasta yakınları zaten amcanın yaştan yaşından dolayı işte tansiyondur, şekerdir bir sürü hastalığı var. Yani hocam son zamanlarını iyi geçirsin şeyle geldi. Biz o hastaya tedaviyi verip daha yormanın anlamı yok. Ama yaşadığı süreyi ağrısız geçirsin, yemeğini yiyebilsin, eşiyle, dostuyla, çoluğuyla, çocuğuyla ne kadar vakit geçirse o kadar iyidir diye düşünüp ona göre destek veriyoruz açıkçası.
Evet. Evet. Evet hocam, hastalarınıza çok selamlarımızı yolluyoruz sizin aracılığın, aracılığınızla.
Teşekkür ediyoruz. Aleykümselam.
Ee, çok da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ben konuk olduğunuz için, bu bölümümü sizle geçirdiğimiz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben yine görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşürüz inşallah.
İnşallah hocam. Sağ olun katkılarınız için.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Balıkesir Haber T V ekranlarından bu haftada Mustafa Akın hocamızla birlikteydik. Radyasyon onkolojisi alanındaki kanserle ilgili tedavileri, yöntemleri ve şehrimizde uygulanan tedavi yöntemleri nelerdir, bunları konuştuk, değerlendirdik. Biliyoruz ki kanser çok ciddi bir hastalık, rahatsızlık. Herkes başka illere de gitmek zorunda kalıyor bunlar için ama şehrimiz bu konuda yeterli bir kapasiteye sahipmiş. Hocamız da bunu detaylarıyla anlattı. Bununla gurur duyuyoruz. Yine ben programımın sonuna gelmişken Mustafa Kemal Atatürk'ün çok değerli bir sözüyle programımızı bitirmek istiyorum. Beni Türk hekimlerine emanet edin diyoruz ve sağlıkla kalın diyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.